Hasan el Bennâ Şazeli tarikının Hassafiye kolunda mühim bir şahsiyettir. Hasan el Bennâ daha gençliğinde, çocukluğunda, okul devresinde bir fon oluşturmuştur arkadaşlarıyla birlikte. Hatta bir tanesi bisikletini satmış, kendisi ceketini satmış. İşte vesaire bir araya bir şeyler getirmişler, bir şeyler oluşturmuşlar. Onu fakir talebelere veriyorlar ve isyan mahallerine haber gönderiyorlar. Eğer bu isyanınıza devam ederseniz sizin başınıza uçururuz diye ateşli bir mürittir. Diyorum Şazeli tarikının Hassafiye kolundan. Şazeli tarikı en çok istismar edilen tarikattır. En çok bozulmaya çalışan, çalışılan tarikattır. Yeri geldikçe anlatmaya çalışacağım. Üstazına der ki, üstazım evet biz dergahlarda vazifemizi yapacağız. Kapalı mekanlarda yapacağımız vazifenin gayesi nedir? Evet dergahımızda, hangahımızda, zaviyemizde, mescidimizde oturacağız. Ama burada oturup vazife yapmamızdan maksat nedir? Aslandan kaçıldığı gibi insanlardan kaçmak mıdır? Asla. İnsanlarla beraber olmak ve bunu Hasan el Bennâ çok güzel ifade ediyor. Diyor ki üstazım, evet biz burada zikrimizi yapıyoruz. Ferdi olarak taatlerimizi yerine getiriyoruz. Ama isyan mahallinde olan kimselere nasıl uzanılacak? Nasıl onların irşat ve ıslahı sağlanacak? Biz Resulullah'a tabi değil miyiz? Estağfurullah ve inneke le'alâ hulikin azîm. Hiç şüphesiz sen en yüksek ahlak üzeresin diye buyuruyor. Burada ahlak, ahlak din manasınadır. Ahlak ne demektir? Ahlak insanın davranışının tümüne verilen addır. Ahlak insanın davranışının tümüne verilen addır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o zaman bütün yaşantısı bizim için nedir? En güzel örnektir. Fakat